Bir yıl önce kuruldu Devridaim Sürdürülebilir Ekonomi Enstitüsü. Farklı alanlardan 3 kişinin bir araya gelmesiyle kuruldu aslında. Neden Devridaim? Çünkü bir son yok. Sürekli bir dönüşüm var hayatın içerisinde. Ve o dönüşümde olmak durumunda. Yani toprağa gidiliyor ve o topraktan tekrardan dönüşülüyor bir şekilde. O yüzden de o dönüşüme inandığımız için de Devridaim. Herkesin bir derdi vardı aslında. Derdi olanlar buluştu diyebilirim. Bunu derdin ötesine çözüme götürmeliyiz. Artık konuşmanın ötesine geçmeliyiz. İklim krizi de, çevrede, adil gıdada, adil üretim. Bu süreçler artık hepimizin derdi olmak durumunda kaldı. Hepimiz o taşın altına elimizi koymak zorundayız. Çünkü eskiden bahsederken işte iklim krizi kapıda kapıda diye bahsediyorduk. Ama artık iklim krizi geldi ve salonumuzun ortasında bizimle birlikte oturuyor. O yüzden kaybedecek bir zamanımız yok. Burada yaptığımız eğitimler, yaptığımız workshoplar, bu alanın kullanımı bir şekilde yine herkesin erişim sağlayabileceği miktarlarda ayarlama yapıp o döngüyü sağlamaya çalışıyoruz. Keşke her şeyi bir şekilde adil erişim kısmına dönüştürebilsek. Ama bizim için su çok önemli. O yüzden biz burada su satmıyoruz. O yüzden bunu gururla söylüyoruz. Herkes işte şeyi soruyor mesela. Ben ne yapabilirim, nereden başlayabilirim? Çok küçük adımlar atarak başlayabilirsin. İşte atıyorum markete gittiğinde yanında çantanı götür. Markete gittiğinde ihtiyacın kadar al. Yani atığa dönüştürmeden kullanmayı dene. Attığın bir küçük adım farkındalık yaratacak zaten. Bu alan kolektif bir alan, herkese açık bir alan. Toplantı odaları var. Podcast yapacağımız, canlı yayın yapacağımız bir odamız var. Bir dükkan tarafımız var. Dükkanda da yine adil üretim yapan hem üreticilerin hem tasarımcıların ürünleri yer alıyor olacak. Burası hayallerimizi hayata geçireceğimiz bir yer. Biz burada derdi olanları ve çözüm üretenlerle buluşmak istiyoruz. Buraya gelen her insanın masasına oturup bizim şöyle bir derdimiz var, birlikte ne yapabiliriz demek istiyoruz. Gelin oturup konuşalım ve çözümler üretelim ve yola çıkalım. Sadece konuşmayalım artık. Konuşmanın ötesinde bir şeyler yapalım. Yerimiz Kadıköy Yeldeğirmeni'nde, Yeldeğirmeni Başakçı Sokak'ta. İstedikleri zaman buraya gelebilirler. Sabah 9'la akşam 10 arası kolektif alanımız açık zaten. Diğer bir projemiz de yine bizi çok heyecanlandıran bir proje. Çocuk oyunumuz. Dönüşüm Muhteşem Olacak adlı çocuk oyunumuz. Orada çocukların teknolojiyle, iklim kriziyle olan bağını anlatıyor olacağız aslında. 3-5 Haziran'da Dünya Çevre Günü'nde Kadıköy Belediyesi'nin tasarladığı Çevre Festivali'nde yerimizi alıyor olacağız. 3 Haziran Cuma günü saat 13'te tiyatromuzun ilk gösterimi olacak. Özgürlük Parkı'nda, Göztepe Özgürlük Parkı'nda olacak. Herkesi bekliyoruz.